Başlatmış olduğumuz sosyal sorumluluk projemizde Halkalı Merkez Mahallesi olmak şartıyla hasta, yaşlı, düşkün insanların evini gönüllü olarak gidip stopumla beraber temizliyoruz. Sizin de varsa etrafınızda öyle ihtiyacı olan insanlar mutlaka bana ulaşın. Şimdi mutfağımı temizledim stopumla beraber. Dolap üstü, dolap kapakları, aspiratör, ocak, fayanslar, tezgah üstü ve arkamda gördüğünüz tereyi güzelce temizledim. Dolap üstlerinin yağ tutmaması için özellikle temizliği sevmeyen bayanlar, dolap üstü silmeyi sevmeyen bayanlar için püf noktayı da hemen veriyorum. Islak nemli bir bezin üstüne on on beş damla gliserini damlatın. Bunu buzdolabınızın üstüne de uygulayabilirsiniz. Bütün dolapların üstünü bu şekilde bu gliserinli bezle güzelce ovun. Bu gliserin toz tutmamasını ve yağ tutmamasını önleyecektir. Hemen arkasına da üç dört tane mutlaka çıra koyun dolaplarınızın üstüne. Çıra da böcek oluşmasını önlüyor. İşte bu kalorifer böceği olur, o siyah böcekler olur. Onların oluşmasını bu gördüğünüz çıralar önlüyor. Birer tane de dolap üstlerinize, dolap altlarınıza birer tane çıra koymayı unutmayın.